Liposaction ameliyatından sonra hasta ertesi gün iyileşmeye başlamıştır. Genellikle yine uygulanan bölgenin alınan yağın miktarına, uygulanan bölgenin fazlalığına bağlı olarak hastanın hiç ağrısı olmayabilir veya özellikle ameliyat sonrası ilk gün çok ağrıları olabilir. Genellikle ağrılı olan hastalarda ikinci günden itibaren ağrılar azalmaya başlar. Bazı hastalar özellikle geniş alan liposuction yapılan hastalarda sanki spor yaptıktan sonra oluşan kas ağrıları gibi ağrılar oluşur. Bu dönemde hastaların hafif hareket etmesini, yatıp kalmamalarını, ev içinde hareketli olmalarını öneriyoruz. Bunlar ağrıların geçmesini sağlar. Genellikle yine çok fazla yağ alınan hastalarda oluşan baş dönmeleri, tansiyon düşüklükleri ikinci, üçüncü gün gibi azalmaya başlarlar. Genellikle hastalar dördüncü, beşinci günden sonra masajlarını da yaptırmaya başladıktan sonra günlük hayatlarına büyük oranda dönerler. Vaser High Def yapılan hastalar, yani kasları, karın kasları, gövde kasları neresinde olursa olsun ortaya çıkartılmış hastalarda bu süre 4-5 günden bir haftaya kadar uzayabilir ama bir hafta içinde liposuction yapılan bütün hastalar normal yaşantılarına dönebilirler, işlerine dönebilirler, spor yapmaya başlayabilirler.